Herkese yeniden merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte büyük bir değişime adım atacağız. Arkamda görmüş olduğunuz konsolu birlikte yenileyeceğiz. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Evet, ilk ayağımızı taktık. Bir şekilde. Biz sağlam olması açısından şu şekilde içine, bunların adını unuttum. Kendimiz kestik ve bunlardan yaptık. Yine yapıştırıcıyla aynı şekilde yapıştırıcı da kullandık. Aynı zamanda vida da kullandık. Yani bayağı sağlam olmasını istiyoruz. Hatta altı ayak kullanacağız. dört ayak da değil. Şu orta kısımlarına da ayak yapacağız. Ayaklarımızı taktık. Bu şekilde. Şimdi boyama kısmına geçiyorum. Selfie dekor kullanacağım. E, vernikli boya. Sadece ayaklarını siyah olarak kullanacağım. Evet, şimdi boyamak için kullanacağım boya e, Multisurf'ün turkuaz rengi. E, yirmi iki sıfır dört numara kodu. Ben bunu üçte bir oranında sulandırdım. Şöyle şu şekilde küçük bir kapakta. üç kapak bundan koyup bir kapak su koydum. Hatta bayağı bir fazla oldu. Şöyle göstermeye çalışayım size ama. E, fırçayı bir kere batırınca, çünkü bütün üst tarafı boyadı. Ben üst tarafta bir deneme yaptım. Üst tarafı da göstereyim sizlere. Bakınız, fırçayı bir kere batırdım. Bir kere batırdığımda bu şekilde komple bütün üst kısmı boyadım. Şimdi fırçayı bir kere <laughs> daha batıracağım. Ve şu mer şey çekmece kısmını boyayacağım. Ben bu arada içlerini boyamak istemiyorum. Eğer içlerini boyamak isterseniz e, boyayabilirsiniz tabii ki. Ben içler gözükmeyecek olduğu için pek önemsemiyorum açıkçası. Sadece görünen kısımları boyayacağım. Burada bunu iyicene boyadan arındırmam gerekiyor. Şu an bunun boyadan arınıp arınmadığından emin değilim gerçi.
Arındığını varsayalım ve boyamaya başlayalım. Hatta arınmamış, bayağı fazla şu an. Şöyle çekip şu kısmını da iyice boyayayım. Biz bunu bu şekilde bile çok beğendik açıkçası. Altındaki renkle birleşince çok tatlı bir renk oluştuğunu düşünüyoruz. Ama tabii ki bu şekilde bırakmayacağım. Hayalini kurduğum renge yapacağım. Gördüğünüz gibi bir kere e, fırçayı batırdım ve bir kereyle bütün çekmeceyi boyadım. Yine üst rafta da aynı şekilde yapmıştım. Bir kereyle bütün her yeri boyuyor neredeyse. Astar katı olduğu için alt kattan bu şekilde gözükecek. İkinci katta da biraz gözükecek. Bir tane iç raf çekmecesinde denedim. Gözüküyor. Anca üçüncü katta falan böyle tamamen gözükmüyor gibi oluyor. Bunu komple bitireyim. Bitirdikten sonra tekrar görüşelim. Ee, ilk kata attıktan sonra bugün yirmi dört saat geçti artık. yirmi dört saatten sonra şimdi ikinci kata başlayacağım bugün. İkinci kattan sonra bir iki gün kadar bekletip üçüncü kata başlayacağım. Üçüncü kattan sonra sanırım dördüncü kata ihtiyaç kalmayacak. Eğer ihtiyaç kalmazsa eskitme işlemine geçeceğim. Eskitme işleminde birkaç gün sonra görüşürüz. <laughs> Evet, söylediğim gibi bir hafta kadar arayla tekrar görüşüyoruz. üç kat mobilyama boyama attım. Kapaklarına dört kat attım. Çünkü kapaklar beyaz olduğu için e, sanki böyle alttan hala beyaz görünüyormuş gibi geldi bana. O yüzden bugün onlara dördüncü kata attım. Şu an yerdeler. <laughs> Eskitme işlemine başlayacağım bu konsolda. Kapakları daha sonra birkaç gün sonra tekrar eskitme yapacağım. Onları kurumasını bekleyeceğim. Eskitme için elimde e, Chalked Wax var. on bir bin yedi siyah ve on bir bin beş Espresso iki renk aldım. Sanırım istediğim rengi iki renkle elde edeceğimi düşünüyorum. Bir de yine Rich'in fırçası, eskitme fırçası, dört numara eskitme fırçası var elimde. Hemen başlayalım eskitmeye. Şimdi öncelikle siyahla başlayacağım. Çünkü kahverengiyi çok fazla kullanmayacağım. Bir de bir adet ıslak mendil bulunduracağım yanımda. Fazla sürdüklerimi almak için. Şimdi şu şekilde fırçama az bir şey aldım. Şöyle sürüyorum. Şurada bakın şunlar var. Şunları şöyle fırça izlerini almak için şöyle süreceğim. Mümkün olduğunca fazla fırça izi bırakmak istemiyorum. Bu arada benim mobilyamın kendinden hafiften bir kabartması var. O yüzden böyle sürdüğüm zaman aralarına girecek ve kabartma oluşturacak. Bunun güzelliği bu şekilde fazlaları alabiliyorsunuz. Yine ıslakken şöyle biraz sürttüreyim. Biraz daha böyle sanki daha iyi oluyor gibi geliyor bana. Fırçayı mümkün olduğunca az almaya çalışıyorum. Çok fazla fırça darbesi oluşturmamak için. Şunları da şöyle aralarından az az alınca kapanıyor.
Ben biraz yöntemde farklılıklar yaptım. Şu şekilde şöyle kendime az bir miktar su aldım. Bunu böyle bu şekilde iyicene suyunu attırdıktan sonra buradan yine çok az boya alıp eskitme alıp şu şekilde sürdüğüm zaman istediğim görüntüyü elde ettiğimi fark ettim. Ve bu şekilde devam edeceğim buna. Gördüğünüz gibi böyle bir ahşap görüntüsü elde ediyorum böyle yaptığım zaman. Ve bu şekilde devam ediyorum. Fırçayı kuru kullanıyordum ama ıslak kullanınca daha bir hoşuma gitti. Böyle ahşap gibi duruyor. Bu şekilde fırça izi hiç kalmıyor. Böyle daha iyi oldu. Yakından göstermeye çalışıyorum ama belli olmuyor. Bakın şöyle tutayım. Heh, biraz böyle sarımsı olunca sanki eskitmeler daha çok belli olmaya başladı. Evet, bütün konsoluma eskitmeyi uyguladım. Sadece kapaklar kaldı şu anda. Kapaklar kuruyacak. Ondan sonra uygulayacağım. Boya attığımı söylemiştim. Şimdi e, yine eskitme ile eskitmelerle elimde bu şekilde bir stencil var. Bu bundan e, çekmecelerime biraz model vermek istiyorum. Şöyle rastgele yapacağım. Öncelikle sünger parçasına bir miktar eskitme alıyorum. İnşallah güzel olur. <laughs> İnşallah güzel olur diyorum şu anda. <laughs> Hiç kımıldatmadan şöyle ne çıkacak inanın ben de bilmiyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bakalım ne çıkacak.
Evet, iyi oldu. Böyle çekmecenin birkaç yerine daha atacağım bu şekilde yazılar. Evet, bu şekilde ufak tefek yazı efektleri attım. Bir de mandalam var. Mandalayı da kapaklarda kullanacağım. Birkaç gün bekletme işlemini yaptıktan sonra eskitmeden bu şekilde mat vernik kullanacağım ben için. Bir de fırçamız var. Hemen başlayalım. Verniğimi kabın içerisine koydum ve başlıyorum. Mümkün olduğunca köpürtmeden fırçamı sürmeye çalışıyorum. Ve finale gelmiş bulunmaktayız. Çift kat verniğimi de attım ve konsolumu bitirdim. Konsolumu yaklaşık on beş gün kadar sürede boyadım. Çünkü ben her kat boyanın arasında iki gün bıraktım. Ve bu kadar uzun süreye ulaştım. Ee, ve bitti artık. Şimdi sırada masam var. Masamı yenileyeceğim. Onun da videolarını çekeceğim sizin için. Sizler için nasıl bir değişime uğradığını birlikte görelim. Yine konsolumda yaptığım gibi. Size konsolumu göstereceğim ama öncesinde Rich ailesine çok teşekkürlerimi sunuyorum. Özellikle Antik Sanat Evi Nuran Hanım'a çok çok teşekkür ederim. İlgisinden dolayı, yardımlarından dolayı çok çok teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.